Arada arkadaşlar bir şey buldum. Yom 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 yom. Evet, nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta burada bir tane screenshot çekiyoruz. Bunun screenshot'u böyle yapalım. Bunun screenshot'unu alıyoruz. Rengini alıyoruz. Eğer çok tembelseniz şuraya bakıyoruz. Bende var, kaydedelim. Kaydedelim. BFBFB. Şurada. Uzun süre bekliyorum ki alasınız. Açıklamada bile var. Daha sonradan ikinci katmanı açmak yerine şuraya tıklıyoruz. Şunu alıyoruz. Yok. Olmadı. Bak. Şimdi bunu al, bunu al. Bu kodunu aldıktan sonra şuraya koyuyoruz. Herhangi bir yere koyun işte. Ne bileyim. Daha sonradan renk tekerleğinden renk paletine girip bunu tıklıyorsunuz. Daha sonradan birinci katmanı bembeyaz yapıyorsunuz. Tıpkı yeni kanvas açtığınız gibi. Daha sonradan siliyorsunuz ve çok leziz bir kanvas yemiş oluyorsunuz. Görüşürüz.